Em teslîm nabin. Teslîmbûn ne karê me ye, berxwedan karê me ye.
Kan kırmızı, gül kefenlere sarılı, baharmış, kışmış ne fark eder? Perişan mazlumlara kurşunlar, çölmüş, gülistanmış ne fark eder? Rojava bir toprak parçası değil, Kurdistan'ın gözü, mayası direniştir, umuttur özü. Kadınlar yürüdü en önde, yılmaz dimdik, jin jiyan azadi öğrettiler, o zaman bildik. Toprak konuştu, taş dile geldi, bir halk kendini yeniden bildi. Çocuklar güldü barut kokusunda, umut büyüdü yıkıntı ortasında. Sonra sözler çürüdü, antlar bozuldu. Dost dediklerimiz susarak vurdu. Haritalar açıldı kirli masada, ihanet yazıldı aynı satırda. Gökyüzü aynıydı, uçaklar başka, sessizlik çöktü gecenin başına. Kardeşlik dendi, ateşkes dendi ama ilk kurşun yine Rojava'ya indi. Kadınlar dövüştü barbarlığı görünce, zafer yazıldı dost kavlince. Ama bir gün yobazın eli zalimce, üçüncü kattan attı bir kahramanı sessizce. Saç örgüleri kesildi öfke ile. Kahraman kadınlar susturulmak istendi kirli ellerle. Ama ruhları toprakta, gökte hala. Direnir Rojava, düşmanı hep şaşırtır hala. Tanklar geçti sınırı rahatça, vicdanlar takıldı kapıda yalanla. Barış imzalandı soğuk ellerle, bir çocuğun gözyaşı silinmedi cümleyle. Rojava direndi yalnızlığa da, küller içinde tuttu ışığı avcunda. Düştü denildi, oysa düşmedi, sadece tarihe not düştü, bekledi. Bil ki toprak unutmaz basılan izi, duvarlar saklar direnenin sesini. İhanet bir gün utanır elbet, Rojava kalır, silinir eril barbar devlet. Ve bir sabah yine doğar güneş, star, Kurdistan'a aş, yarınlara eş. Özgürlük geç gelir belki ama Rojava yazar adını zamana, duyurur bütün dünyaya. Rojava yazar adını zamana, duyurur bütün dünyaya.